Otomotiv piyasasında da bir matrah düzenlemesi vardı, hatırlayacaksınız. O düzenlemeyle birlikte sıfır araca talep arttı. Aralık ayında beklenen zam da gelmedi ama bir eksiklik var. Piyasada sıfır araç yok. Hal böyle olunca araç hayali kuranlar da ister istemez ikinci el piyasasına yöneldi. İkinci el araçlarda da artan taleple birlikte bu kez, bu kez de fiyatlar hızla yükseldi.
Arıyoruz, bulamadık sıfır araç. İkinci el bakmaya geldik.
İkinci elde de bir hareketlilik söz konusu.
Ufak da bir fırsatçılık yaptık, yapmadık değil yani.
Piyasada sıfır araç bulamayan rotasını ikinci ele çevirdi ama artan talep yaklaşan yıl sonu fiyatları arttırdı.
Yıl sonu geliyor, arabalar yükselecek.
İkinci el araçlarda bir hareket başladı.
Gönlümüze göre buluyoruz da bütçemizi aşıyor.
Çünkü yeni yılda araç fiyatlarının artacak olması alıcıyı ikinci el piyasasına yönlendirdi.
Talep olduğu zaman ister istemez artış da oluyor.
Çok tercih edilen araçlardan bir tanesi iki hafta öncesine kadar fiyatı üç yüz üç yüz elli bin bandındaydı. Ama ikinci ele artan taleple birlikte ve yıl sonundaki zam beklentisiyle beraber onun fiyatı da dört yüz dört yüz elli bin bandına yükseldi.
Bayağı bir araç tükettik. Şu an yerine koymaya araç bulamıyoruz.
Yani İnsanlar Aralık ayı bitmeden, yeni sene gelmeden hemen bir araç alımı telaşındalar.
iki bin on dokuz model bu aracın fiyatı şu anda dört yüz yirmi bin lira. Aslında sıfırı da dört yüz kırk dört yüz elli bandında ama bayilerde sıfır araç bulmak zorlaştıkça ikinci el fiyatları da her geçen gün sıfıra doğru yaklaşmaya başladı. Krizi fırsata çeviriyoruz.
Tabii canım, kesinlikle bunu inkar et. Yani.